Merhaba arkadaşlar. Bugün çatlaklardan kurtulma kremi yapacağız. Evdeki bulunan malzemelerimizle yine doğal ortamda doğal malzemelerle çatlaklardan kurtulma zamanı geldi diye düşünüyorum. Gerçi bunu dört mevsimde uygulayabilirsiniz. Bir tek rahatlığı yazın e, uygularken en azından banyoda üşüme durumunuz oluşmuyor. O yüzden bunu tekrar çekmek istedim. Daha önce de çekip e, koyduğum videolarım arasında var ama yaz için mükemmel bir uygulama. Şu bu şekilde bir buçuk çay kaşığı kadar Türk kahvemiz var. Bunun içerisine bir yemek kaşığı kadar toz şeker ilave ediyorum. Şu şekilde zeytinyağımız, yarım çay bardağı kadar da zeytinyağımızı ilave ediyorum. Ve bu üç malzemeyi birbiriyle karıştırıyorum arkadaşlar. Temiz vücudunuza, özellikle çatlakların olduğu bölgelere banyoya girdiğinizde bu çatlakların olduğu yerlerde masaj yaparak bunu uyguluyorsunuz arkadaşlar. İyice yedirin. Bir beş dakika çatlak olan bölgeye alıp bu şekilde masaj yap-, yapmanızda fayda var. Bu sizin ne sağlıyor? Çatlakların açılmasını sağlıyor. Ee, çatlaklar açılıyor ve, e, deriniz iyileşmeye başlıyor. Çünkü zeytinyağının da iyileştirici özelliği var. Çatlakların giderici özelliği var. Artı hem şeker hem de kahvenin de peeling özelliği var. Ölü, ölü derilerden de kurtulmuş olacak vücudunuz. İsterseniz tüm bölgenize yapabilirsiniz. İsterseniz sadece çatlaklar üzerine de uygulayabilirsiniz. Özellikle doğumdan sonra karın bölgesinde oluşan o derin çatlaklar, e, çok da kolay kurtul-, kurtulunmuyor ve bununla o çatlakların ne kadar, e, azaldığını göreceksiniz arkadaşlar. Temiz vücudunuza banyoda bunu yapacaksınız. Bir beş dakika ovalama sürecini gerçekleştirin. O ovalama sürecinden sonra duru suyla yıkadıktan yıkayın ama kesinlikle ne duş jeli ne de, e, sabun vücudunuza uygulamayın. Aynen bu şekilde, e, duruladıktan sonra banyodan çıkın, e, kurulanın ve onun üzerine herhangi bir şey sürmenize gerek yok. Çünkü zeytinyağının zaten nemlendirici özelliği olduğu için banyodan sonra bile, vücudunuz temizlendikten sonra bile, e, zeytinyağının bu iyileştirme özelliği, cildi nemlendirme özelliği devam etmiş olacak. Aslında vücudunuz iyileşmeye için zeytinyağı bu konuda çok büyük yardımcı olacak. Bunu özellikle dediğim gibi dört mevsimde uygulayabiliyorsunuz ama kışın işte banyoda hani biraz daha bekleyeyim, işte o beş dakika, e, Hani havalar soğuk olabilir, e, istemeyebilir, canınız istemeyebilir. Ama yaz gününde bunu çok rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir çalışma olduğu için e, bunu çekmek istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Daha önce ben bunu uyguladım defalarca çatlak olan bölgelerde, özellikle kilo alıp vermeden dolayı karın bölgesinde, bacaklarda çatlaklar oluşuyor. E, bu çatlaklar derin derinleşmeden bunu uyguladığınızda çatlakların bir süre sonra kaybolduğunu göreceksiniz. Hele hele düzenli uyguladığınızda çatlaklar kaybolacak arkadaşlar. Ve bu kadar basit evimizdeki kullandığımız malzemelerle e, vücudumuza hem ferahlık getirmiş oluyoruz, hem gözeneklerden kurtulmuş oluyoruz, hem de çatlaklardan kurtulmuş oluyoruz. E, yine sizlerin de yorumlarını bekliyorum. E, kaydedin, yorum yapın, arkadaşlarınızla paylaşın. Bu güzel uygulamayı ne kadar çok hani sevdiklerinizle paylaşırsanız onlar da fayda sağlamış olacaklar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.